5 kıtada 125'ten fazla ülkede insanlar Henkel markalarına güveniyor. Henkel yapıştırıcıları tüketici ve profesyoneller için, ev ve ofis için, kendi işini kendisi yapanlar ve profesyoneller için ve daha iyi bir yaşam için yapıştırma ve yalıtım ürünlerinde en yüksek talepleri karşılayan dünyanın bir numaralı markasıdır. Ceresit, mümkün olan en mükemmel güvenliği ve fonksiyonelliği sağlamak amacıyla binaların su yalıtımında veya rahat bir yuva yaratmak için dış yalıtım sistemlerini kullanarak binaları modernleştirmede veya hem içeride hem de dışarıda fayans veya doğal taş döşemek için kullanılan mükemmel sistem çözümleri. Ceresit, profesyonel sistem çözümleri. Sista, kendi işini kendi yapanlar ve profesyoneller için birinci kalitede yenilikçi dolgu mastikleri ve poliüretan köpükleri. Tüm yıl boyunca kullanılabilen sistemlerle pencere ve cephe yalıtımında teknoloji lideri. Tangit, plastik boruları dayanıklı bir şekilde bağlamayı garanti eden özel yapıştırıcılarda pazar lideri. Tangit ayrıca yangına karşı mükemmel koruma sunar. Tomsit, yer döşemesi teknolojisinde önde gelen marka. Sadece döşemeyle tekstili birleştirmek için değil, aynı zamanda alt tabakanın hazırlanması ve ahşap döşemeler için de geniş bir yelpazedeki mükemmel uyumlu sistemler. Tomsit, maksimum dayanıklılık ve profesyonel yer kaplama uygulamaları için. Patex, tüm yapıştırıcı uygulamaları ve her hedef grubu için dünyanın bir numaralı markası. Hemen hemen tüm malzemelerin yapıştırılmasında garantili çözümler. Patex, pek çok uygulama alanında mekanik bağlayıcıların yerine geçen özel ürünler sunar. Metilan, duvar kağıdı yapıştırıcılarında dünya çapında pazar lideri. Mükemmel bir şekilde uyumlu duvar kaplamaları ve yenileme ürünleri için duvar kağıdı yapıştırıcıları. Pritt, 125'ten fazla ülkede kağıt yapıştırma, bantlama ve hızlı düzeltme işlerinizde güvenilir ortağınız. Patex, her durum için doğru güç çözümü. Dünyanın bir numaralı hızlı yapıştırıcıları. Henkel'den tüketici ve profesyoneller için yapıştırıcılar. Tek bir kaynaktan ürünler, sistemler ve komple teknik çözümler. Lider, yenilikçi teknolojisiyle yapıştırıcı ve mastiklerde dünyanın bir numaralı üreticisi. Henkel, arkadaş gibi marka.